Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Undoomed Genesis Hero NFT'nin tanıtımını yapacağım. Çekilişin bitmesine 2 gün kaldı arkadaşlar. Çok kısa bir, hızlı bir katılım var zaten. Herhangi bir sorun yok. Ödüllere gelelim öncelikle. 50 şanslı kişiye diyor NFT verecek, Hero NFT. 50 dolar civarı bir fiyatı var diyor. İster satarsanız, isterseniz de oyunda bu NFT'yi kullanarak daha fazla kazanabilirsiniz diyor. İkinci ödül ise 450 kişiye 2250 dolarlık bir havuzdan ödül dağıtımı yapacak. Geri kalan 100 kişiye de 2 NFT verecek. Bu NFT'lerin 10 dolardan olduğu bahsediliyor. Yani orta düzey bir gelir dağıtım var. Yani totalde diyor ki 600 kişiye 15.000 dolar dağıtacağım. Ona göre siz hesabını yaparsınız. İlk önce BSC adresinizi soruyor. BSC adresinizi yapıştırarak başlıyoruz. Twitter'ı takip edelim. Twitter takibini yaptık. Şuradan retweet yapalım biz. Continue diyoruz. Retweet diyoruz. Zaten yaptığımız için onu orada gördü, kabul etti. Bu arada şunu değiştireyim hemen. Takip dedik. Bunu da herhangi bir duruma karşı RT yapalım biz. Zararı yok. Discord'a giriş yap diyor. Kayıtlı Discord'umuz. Buradan Discord kanalına gidelim. Devam et. Giriş yaptık arkadaşlar. Continue dedik. Telegram'a giriş yap diyor. Telegram'a girdik. Şurada size bir soru soruyor arkadaşlar. Diyor ki sizi diyor bot olarak karşılayan kişinin ismi neydi diyor. Buradan Rose, bunu seçiyorsunuz. Web siteye giriyoruz. Oyun diyor. Ne zaman diyor olacak diyor. Aktif olacak diyor. Ona hemen şuradan bakabiliriz. Evet, şurada roadmap'te. Game Launch diyor. Bakın görüyorsunuz burada. February diyor. Buradan seçiyoruz hemen. Bu kadar arkadaşlar katılım. Her referans başına da 5 puan veriyor. Ben referans linkini videonun altına bırakacağım. Hepinize bol şanslar.